Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi mezuniyet şartlarında değişiklik yapıldı arkadaşlar. Şimdi bu değişiklikten kimler etkilenecek, kimler etkilenmeyecek birlikte bakacağız, detaylı anlatacağız. Videomuzu dikkatli bir şekilde takip edin. Açık lisede mezuniyet şartları neydi arkadaşlar? Toplam kredi yüz yetmiş olacak. Zorunlu derslerinizin tamamını vermek zorundasınız. İkinci şart. Üçüncü şart neydi arkadaşlar? Dönem şartı. Dönem şartı da şu şekildeydi. on sekiz yaşından küçükler sekiz döneme tabi, on yedi yaşından büyükler on sekiz yaş ve üzeri dönem şartı olarak beş döneme tabiydi arkadaşlar. Artık herkes yaşına bakılmaksızın sekiz döneme tabi olacak arkadaşlar. Daha önceden de zaten bu şekildeydi. Daha önceden de bu şekildeydi ama son bir iki yıldır bunu değiştirmişlerdi. on sekiz yaşından küçükler sadece sekiz döneme tabiydi. on yedi yaşından büyükler on sekiz yaş ve üzeri beş döneme tabiydi arkadaşlar. beş dönemde mezun olabiliyorlardı. Şimdi bunu tekrardan geri değiştirdiler. Eski sisteme geri dönüldü. Hemen şöyle bakalım. Artık yaşına bakılmaksızın on sekiz yaşından küçükler veya on sekiz yaş ve üzeri olsun fark etmeksizin açık lisede kayıtlı olan herkes sekiz döneme tabi olacak. sekiz dönem şartına tabi olacak. Ancak bazı öğrenciler bundan muaf olacaklar. Yani sekiz dönem şartına tabi olmayacaklar. sekiz dönem şartı arkadaşlar bu yıldan itibaren, bu eğitim yılından itibaren geçerli olacak. Şu an içinde bulunduğumuz eğitim yılı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılının birinci döneminden itibaren, birinci dönem kayıtlarından itibaren açık liseye kayıt yaptıran herkes yaşına bakılmaksızın sekiz döneme tabi olacak. sekiz dönem şartına tabi olacak. Bakın şurada da bilgisi verilmiş. Ancak açık liseye daha önceden kayıt yaptıysanız, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılında değil de daha önceden kayıt yaptıysanız ve yaşınız on yediden büyükse arkadaşlar o zaman hala beş döneme tabisiniz. Şurada bakın bilgisi verilmiş. Şu an içinde bulunduğumuz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı birinci döneminden önce açık liseye kayıtlıysanız ve de yaşınız on yediden büyükse beş döneme hala tabisiniz. Sizleri bu değişiklik etkilemiyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı birinci döneminden itibaren, yani yirmi üç yirmi dört Aralık'ta sınava girdiniz, birinci dönem sınavına girdiniz. yirmi üç yirmi dört Aralık birinci dönem sınavı için yeni kayıt yaptırmış olanlar ve bundan sonraki kayıtlı olan tüm öğrenciler, kayıt yapacak olan tüm öğrenciler yaşına bakılmaksızın sekiz döneme tabi olacaklar. Mezuniyet şartlarında sekiz dönem şartı aranacak arkadaşlar. Eskiden de zaten bu şekildeydi. Bunu değiştirmişlerdi. beş döneme indirmişlerdi on sekiz yaş ve üzeri olanları. Tekrardan bunu eski haline geri çevirmiş oldular arkadaşlar. Arkadaşlar öğrenci sayfanıza girip kredi bilgilerinize baktığınızda zaten şurada en altta Mezuniyet şartları yazıyor. Buradan kaç dönem şartına tabi olduğunuza bakabilirsiniz. Mesela bakın bu öğrenci beş dönem şartına tabi, sekiz döneme tabi değil. Yaşı on yediden büyük olduğu için, on yedi yaşından büyük olduğu için ve daha önceden kayıtlı olduğu için, bu sene değil de daha önceden açık liseye kayıtlı olduğu için beş döneme tabi. Bu durumdaki öğrenciler bu şekilde mezun olacaklar. beş dönem şartıyla mezun olacaklar. Şöyle başka bir öğrencinin sayfasına baktığımızda bu da on sekiz yaşından küçük bir öğrenci. Bakın sekiz döneme tabi. on sekiz yaşından küçükler zaten sekiz döneme tabiydi. Bu hiç değişmemişti. Bu kural değişmemişti. Şimdi yeni kayıt yapmış olan bir öğrencinin sayfasına bakalım. Bakın daha bu öğrenci ilk kez sınava girmiş. Dönemi bir. Açık lisede ilk kez birinci dönem sınavına girmiş ve yeni kayıt olmuş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı, yani şu an içinde bulunduğumuz eğitim yılının birinci döneminde kayıt olmuş. Yaşı da on sekizden büyük arkadaşlar. on sekizden büyük olmasına rağmen bakın dönem şartı sekiz olarak görünüyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılının birinci döneminden itibaren açık liseye kayıt olan herkes sekiz dönem şartına tabi arkadaşlar. Yaşına bakılmaksızın herkes sekiz dönem şartına tabi olacak. Bundan sonraki kayıt yapanlar da yine sekiz dönem şartına tabi olacak. Şu an mezuniyet şartları ne şekilde olmuş oldu? Toplam krediniz yüz yetmiş olacak. Mezun olabilmeniz için en az toplam döneminiz sekiz olacak. sekiz veya üzerinde olacak toplam döneminiz. sekizden fazla olabilir, sekizden az olamaz. Bir de zorunlu dersiniz sıfır olacak. Zorunlu derslerinizin hepsini de bitireceksiniz. Peki mezuniyet şartlarının sekiz dönem olması bizim için ne ifade ediyor arkadaşlar? Bize ne gibi zararı var? sekiz döneme tabi olan öğrencilerin mezuniyeti tabi beş döneme göre biraz gecikecek. Ders seçimi yaparken de üst dönemlerden ders alamayacaksınız. Bulunduğunuz dönemin derslerini alabileceksiniz ve alt dönemlerden kalan dersiniz varsa alt dönemlerin dersini alabileceksiniz. Bulunduğunuz dönemin üst dönemlerinden ders alamayacaksınız. Mesela diyelim ikinci dönemdesiniz. Toplam döneminiz iki. Toplam döneminiz iki ise arkadaşlar dönemi üç olan dersleri, dört olan, beş olan, altı olan, yedi, sekiz olan zorunlu dersleri alamazsınız. Toplam sekiz dönem şartına tabi olduğunuz için üst dönemlerden ders alamayacaksınız. Üst dönemlerin zorunlu derslerinden ders alamayacaksınız. Bulunduğunuz dönemin derslerini sadece seçebileceksiniz ve alt dönemlerden kalan zorunlu dersiniz varsa alt dönemlerden kalan derslerinizi sadece seçebileceksiniz. Arkadaşlar mezuniyet şartları tekrardan güncellenmiş. Eskiden de zaten bu şekildeydi. Toplam dönem şartı sekizdi. Herkes, yaşına bakılmaksızın herkes sekiz döneme tabiydi. sekiz dönem uygulamasını bir iki yıldır kaldırmışlardı. Tekrardan eski haline geri döndürmüşler. Son bir iki yıldır yaşı on yediden büyük olanlar için dönem şartı beşe indirilmişti. Bu tekrardan geri eski haline döndürüldü.
Yaşı on yediden büyük ve de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılından önce kayıt yaptırmış olanlar hala mezuniyet için beş döneme tabiler. sekiz dönem uygulaması onları etkilemiyor arkadaşlar.